Zontes 350R alınır mı? Son zamanların en çok konuşulan Çinli Premium Naked modeli gerçekten. Zontes 350R, 39 beygirlik, tek silindirli, sıvı soğutmalı yapısıyla sınıfında oldukça güçlü. Tamamen anahtarsız çalıştırma, TFT ekran, sürüş modları, debriyajsız yakıt kapağı gibi teknolojileriyle rakiplerinin çoğunda olmayan özelliklere sahip. Tasarımı agresif, virajlarda dengeli, frenleri sınıf üstü. Ama dikkat et, tek silindir olduğu için titreşim belirgin olabilir, servis kalitesi şehirden şehre değişiyor, yedek parça fiyatları bazı Japon rakiplerine göre daha yüksek olabiliyor. İkinci elde talep hala gelişme aşamasında, TFT ekran ve tuş takımı sorunsuz çalışıyor mu? Fan geç devreye giriyor mu? Vites geçişleri sert mi? İlk bakım ve geçmiş servis kayıtları var mı? Modern teknoloji, güçlü performans, agresif görüntü ve uygun fiyat diyorsan 350R çok tatmin eder. Ama, ikinci elde hızlı satayım, piyasanın en güveniliri olsun, diyorsan Japon rakipler daha risksiz. Sonuç, Zontes 350R, teknolojisi ve performansıyla sınıfını zorlayan tam bir F, P canavarı. Ama servis ve ikinci el konularını araştırmadan karar verme.